Merhaba arkadaşlarım. Cümleten iyi akşamlar diliyorum hepinize. Gene akşamın 8'leri falan. Çalışmaya devam. Çalışıyoruz. Çok arızalı kart var. Yani bilhassa da RAM arızaları kartlarda çok fazla. 3060 Ti'lerden falan mahvolduk zaten. Şu anda da arkada bir kart yeni geldi gene. Onu da bir RAM testi yapıyoruz. Yani bu arkadaki gördüğünüz çalışan cihaz. Üstündeki de tamir oldu. Onu da bir RAM testi yapacağız. Çok, yani ben şaşırıyorum. Her neyse, videomuzun konusuna geçelim. Dün bir video paylaşmıştım. Ergo blok ödülleri işte bir halving gerçekleşti ve düştü diye. Bugün ise birçok kişi, yani bir zamandır tabii Ergo Solo konusunda ben biraz videolar yaptığım için bazı arkadaşlar da girip deniyorlar. Kimisi başarılı, kimisi başarısız vesaire ama deniyorlar. Yani denemek o kadar güzel bir şey ki en azından deniyorlar. Her neyse, bununla ilgili nasıl yapacağım diyen, soran çok fazla arkadaş var. Şimdi çok detaylı bir şekilde A'dan Z'ye işte solo Ergo ile ilgili cüzdan adresi nasıl alınacak, nereden havuza bağlanacak, Hiveos ayarları nelerdir vesaire, bunların hepsini birlikte yapacağız arkadaşlar ekranda. Belki uzun bir video olacak ama solo hakikaten farklı bir mining türü. Yani çok hoş. Yatıyorsun kalkıyorsun yok. Gidiyorsun geliyorsun yok. Arıyorsun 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 yok. Bir bakıyorsun tık gelmiş. Blok gelmiş. Ardından ertesi gün bir bakıyorsun bir tane daha gelmiş. Allah Allah falan, tabii ki o keyif falan. Kazandık mazandık. 4 gün sonra bir bakıyorsun aa bir daha gelmiş. İşte dünkü videoda gösterdiğim blokları gördünüz. Bu ay sadece 5 blok. Bu ay ama ne oldu? 45 gündür de yoktu. Bir anda geldi 5 blok. Şimdi muhtemelen bizi biraz sallayacak, vermeyecek. Ondan sonra gene gelecek falan filan. Zaten Avrupa'da falan insanlar enerji tüketimini karşılayamadığı için makinalarını kapatmaya başladılar. O yüzden ben de Ergo Coin'i seviyorum. Ve bununla ilgili de bir video yapmak istedim. Sizler de değerlendirmek isterseniz değerlendirin. Ama şöyle bir durum var. Solo madencilik çok zor arkadaşlar. Yani ben 2020 yılında, 2021 yılında düzeltiyorum, Ethereum solo mining mine etmiştim. 6 GHz hızla 8 Ethereum buldum bir blokta. 8 Ethereum buldum. Ama bulana kadar da 3 ay boyunca 5 dakikada bir bakıyorum, 3 dakikada bir bakıyorum. Gelmiş mi gelmemiş mi bilmem ne. Ha 8 tane Ethereum çıktı bloktan ama çok iyiydi yani. Benim mesela o dönem gene bir arkadaşım, ondan etkilenip girmiştim ben. Ona bir oyuncu bilgisayarı topladık. Memur kendisi burada Ankara'da.
İşte oyun oynuyor akşamları. Oyun oynadıktan sonra ertesi gün kendisi eve gelene kadar mine ettiriyordu o tek kartla. Bunu da Windows'ta <laughs> solo madenciliğe bağlamış Ethereum'u. 4 tane Ethereum buldu bir blokta. Ardından bir gün sonra 6 Ethereum daha buldu. İşte bize 8 Ethereum geldi o dönemde ama bir gün sonra gelen olmadı. Bir hafta 10 gün daha kazdırdım. Gelen olmadı. Ondan sonra normal havuza dönmüştüm. Solo madencilik böyle bir şey. Heyecanlı ve çok sıkar yani. Zor gelir insanlara. Çünkü hep bir akışa alıştık ya biz. Günlük 10 dolar da olsa gelsin. Evet gelsin de soloda öyle değil işte. Mert diye bir arkadaşımız var. Bizim kendimiz için oluşturduğumuz böyle araştırma geliştirme yapan arkadaşların bulunduğu bir WhatsApp grubumuz var. O da gerçi çok kişi zannetmiyor. Öyle 6-7 kişiyiz. Artacağını da düşünüyorum oranın. Orada mesela Mert geçen yıl bu Ergo solo kazımında aynı ayda 6 blok bulmuştu. 6 blok. Ve her blok o zaman 500 dolar civarıydı. Düşünün yani. Ergo o zaman 17-18 dolardayken bulmuştu bunları. Ha şu an fiyatlar düşük. 2 dolar civarında. Evet. Ama gelsin. Gelsin dursun. Gelsin dursun. Yani bir sonraki dönemde, bir sonraki mega boğa sezonunda veyahut da boğa sezonunda bu coin 20 doları gördüyse şu anda o dönem belki 30, 40, 50, belki 100 dolarları görmeyeceğini kimse söyleyemez. Yani çünkü bir kere 20'yi gördü zaten. 17'yi gördü. Gene görebilir yani. O yüzden ben şimdiden onun hazırlıklarını yapmaya çalışıyorum. Kendimce riglerimin bir kısmını Ergo Solo'ya o nedenle kaydırdım. Enerjisini kendim karşılıyorum. Elimden geldiği kadarıyla. Onlarla da kazanç sağlıyorum. Videomuz uzun olacak. Uyardım. Tek tek anlatacağız arkadaşlar. Hem Hero Miners havuzu için anlatacağız. İstanbul server'ı yakın bize. MS'lerimiz kısa. Hem de 2miners, 2miners havuzu için anlatacağız. Şimdilik veda ediyorum. Bir bardak çay içtikten sonra ekranda birlikteyiz. Şimdilik bay bay. Arkadaşlar Hiveos'tayız. Bakın burada tamir ettiğimiz bir kart 3080. Bununla bir miktar Ethereum kazdırdım. Bir sürede Ergo kazdırıyorum. Solo madencilik yapıyor şu anda bu kart. 3 tane doğrulama almış. Şimdi baştan ayağa, baştan sona hep birlikte neyi inceleyeceğiz? Ergo Coin Solo kazımıyla ilgili çok detaylı bir video olacak. Aslında geçmişte çekmiştik böyle bir video ama o biraz daha üstün körüydü sanki. Şimdi çok daha detaylı bir video yapacağız. Çünkü bizim kitlemiz biraz büyüdü. Abone satın almaksızın 4000'lere geldik. Bu YouTube'dan benim bir gelirim yok açık konuşmak gerekirse. Yani aylık 400-500 lira her neyse. O çok önemli bir şey değil benim için. Çünkü zaten yani çok şükür biz o rakamları kazanıyoruz. O yüzden bir YouTuber falan olalım kaygısıyla da hareket etmiyoruz. Gerek de yok zaten. Ne öyle YouTuber, YouTuber. <laughs> Aşağılamış gibi olmayayım ama bilmiyorum, bana ters özellikler. Bu kanalı neden kurduğumuzda zaten geçmiş videolarda birçok kere bahsetmiştik. Ama artık da biraz da alışkanlık mı yaptı ne? Biraz şey yapıyorum. Neyse, konumuza geçelim. Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi dikkatlice izlemenizi istiyorum. Ergo Solo ile ilgilenecek arkadaşlarım. Bakın bu riglerim kazıyor şu anda Ergo Solo. Şunları da kapandı. Önemli değil. Onlara işte saat 8:30, 2 saat sonra falan çıkacağım. Çıkınca bakacağız. İlk önce bir wallet adresi oluşturmamız gerekiyor. Ergo Coin hangi piyasalarda var? Bunu bir bulalım. Ergo Coin yazıyorum buraya. Ben KuCoin'de bir hesabım vardı. O yüzden orada bakın şuradan Coin Market Caps'e girdim. Evet, şurada piyasalara tıkladım. Bakın şu borsalarda mevcut. Benim burada KuCoin hesabım olduğu için arkadaşlar KuCoin hesabıma kazıyorum. Şimdi KuCoin'de hesabınız varsa eğer direktman buraya kazabilirsiniz. Nasıl yapacağız? KuCoin'de hesap açacaksınız. Artık KuCoin'de hesabı olmayan arkadaşlar, ben referans linkini paylaşayım diyorum videonun altına. Eğer siz de o referans linkine tıklayıp oradaki kodu girerek üye olursanız bana faydanız olur. Bilginiz olsun. Hesabımızı açtık, doğruladık. Çok da kolay, doğrulama falan 3 dakika sürdü hemen hemen hepsi. Ve bu KuCoin'deki olay, güvenlik olayı aşırı derecede iyi bence. Ayrıca Türkçe çevirimleri de iyi. Umarım Türkiye'deki piyasaya da gelir. Zaten uygulaması vesaire hepsi Binance'a birebir benziyor. Bayağı kopyalamışlar Binance'ı gibime geliyor benim her neyse. Şimdi arkadaşlar cüzdan adresimize geldik. Hesabımızı oluşturduğumuzu varsayalım artık. O kadar yaparsınız. Onu göstermemize gerek yok. Ana hesabıma geleyim bakayım. Burada mı veriyordu?
İnternet bağlantımız da yavaş. Şu anda bir video yüklenmeye başlandı. O yüzden yatıra tıklıyorum arkadaşlar. Bakın şurada kripto yatıra tıkladım. Ergo coin kazmak için. Burada coinleri gösteriyor. Ne yapacağız? ERG. Bakın Ergo'nun kısaltması ERG. Bir de A Ergo diye bir şey var. Onu karıştırmıyoruz. A'mız da Ergo. Buradan cüzdanımızı arkadaşlar şu şekilde kopyalıyoruz. Kopyaladık. 10 tane blokta onay veriyormuş. Yani oradaki havuzda ben blok bulduğum anda 10 blokta işlem onaylanıyormuş. Ardından buraya geliyormuş. Gayet hızlı bir şey yani. Gayet hızlı. Evet. Artık adresimiz var. Hiveos için kazdığımızı düşünüyorum. Geldim Hiveos hesabıma. Girdim kazacağım yere. Wallet'a tıkladım arkadaşlar. Bakın wallet kısmına tıkladım. Geldim buradan ADD Wallet'a tıklıyorum arkadaşlar. Bakın şurada ADD Wallet tıkladım. Coin seçeceğim. Coin ERG. Adresimi yapıştırdım. Name. Yani wallet ismi deneme veya şöyle yapalım. MgM Kripto YouTube. Evet. Source. Bunu isterseniz girebilirsiniz ama girmenizin solo madencilikte iyi olduğunu söylüyorlar. Ben birkaç makalede okudum. Burada da hangi borsanın cüzdanıysa eğer bu, orayı tıklıyorum. Bu da global bir wallet olduğu için bunu da açtım arkadaşlar. Şu beta versiyon diyor, bir şeyler diyor. Bunu kullanmıyorum. Create dedim, oluştur ve cüzdanım geldi. Nereye geldi? Evet, işte bakın şu cüzdan artık benim cüzdanım. Tamam. Peki File Shells oluşturmamız lazım. Yani havuz şablonu. Geldim File Shells tarafına. Coin'i seçtim arkadaşlar. ERG. Wallet. Geldim buradan MgM Kripto YouTube diye oluşturmuştuk. Hatırlarsınız. Buradan şu anda 2 miner solo'ya kazıyorum arkadaşlar. Ha, 2 miners'ın düz normal havuzuna kazacağım diyenler de buradan işaretleyecekler ve seçecekler. Ama ben 2 miner solo yapacağım için buraya tıkladım. SSL'i açtım. Euro'yu seçtim. Euro'nun Hidif'ini seçtim. Diğer portu. Ardından USA'yı seçtim. Hidif'ini seçtim. Ve Apply dedim. Şu anda cüzdanım solom hazır. Bir de ekskavatör seçeceğim kendime. Benim burada kazacak kartlarım Nvidia. Nvidia olduğu için Trex Miner'ı seçiyorum. Daha iyi performans verdiğini düşünüyorum. Şuraya gene diğer cüzdanlarımla karıştırmamak için MgM Kripto YouTube deneme.
Diyeyim ve oluştur dedim. Bu normal Ethereum havuzu oluşturur gibi oluşturuyoruz. Yalnız şimdi 2 miners'a yaptığımız için herhangi bir sorun yok. Birebir yaptık. Ama birazdan Hero Miners'a yaparken İstanbul server'ına mesela orada farklı şeyler yapacağız. Olayımız bitti. Havuzumuz hazır. Geldik arkadaşlar. Şuradan rigimi seçtim. Ondan sonra geldim. Buradan rokete tıkladım. ERG'yi seçtim arkadaşlar. Rokete tıkladıktan sonra ERG'yi seçtim. Burada MGM Kripto YouTube deneme diye zaten havuz şablonumu oluşturmuştum. Apply dedim ve rigim o tarafa yürümeye başladı. Şimdi Hive Shields'tan açayım, izleyeyim bakalım neler oluyor. Olayın içinde ne var? Sağlıklı bir bağlantı oldu mu olmadı mı? Bunlar önemli. Kaç MS alıyorum mesela. Buna da bakalım. 2 miners'a bağlayınca kaç MS alacağım? Bu rig'i getirip Hero Miners'a bağlayacağım İstanbul server'ına. Orada kaç MS alacağım? Bir bakalım birlikte değerlendirelim arkadaşlar. Linki verdi. Link açıldıktan sonra ne yapacağım? Miner yazıyorum. Enter'ladım. Evet, şu anda Startum SSL adreslerine bağlanmaya çalışıyor. Memory'yi kontrol ediyor. Şu anda bekliyoruz. Bakalım geçti mi? Evet, şu an geçti. 3080 kartımız gördüğünüz gibi 222 MH'la 57 GPU. Buna bakır soğutma da uyguladık arkadaşlar. Asus ROG Strix kartımız. Bakır soğutma da uyguladık. Memorileri 76 derece. Bakır soğutmalarda GPU ısısı biraz yükseliyor. Normalden fazla oluyor. Bilginiz olsun. Evet, şu anda kazıma girdi. Kazıma başladı. Görüyorsunuz. Tik tik devam edecek bu artık. MS'imize bakalım. MS'imiz neredeydi? Şimdi birazdan vermesi lazım bunun. Bakalım MS kaç gelecek? Birazcık bekleyelim arkadaşlar. Ha, şurada bakın 433 MS. 468 MS. Çok fazla. Çok fazla. Yani bu solo madencilik için inanılmaz fazla rakamlar. 433 milisaniye. Yani bunun makalelerde okuduğumuz kadarıyla arkadaşlar 0.50'den yukarı olmaması gerekiyor.
0.50'den yukarıya olmaması gerekiyor ama şu anda benim YouTube'a yüklemem devam ettiği için ondan dolayı da olabilir bu durum. Bakalım, onu da göreceğiz. Yani hakikaten fazla bir rakam bu, mantıklı değil. Yani bu kadar MS'le solo madencilik yapmak mantıklı değil. Şimdi yeniden merhaba. Video esnasında yani o havuz ayarlarını falan yaparken 433 MS'ler, 460 MS'ler görüyorduk. İşte o video yükleme esnasındaki internet hızımızla alakalı. Bir de Ankara'nın göbeğinde saraya yakın, Anıtkabir'e yakın olsak da biraz internet altyapımız kötü. Burada 80 megabit altyapı var. 80 megabit anlaşmamız var ama gelen çok zayıf. Neyse. Bakın şu anda trherominers.com'a bağlıyız. Yani Hero Miners İstanbul havuzuna bağlıyız. Bakın burada MS'lerimiz ne durumda? Hep birlikte inceleyelim. Şimdi atar muhtemelen bir doğrulama. Bakın şurada bir tane atmış. 17 milisaniye göstermiş. Şimdi yeniden bir tane daha gelsin. Bir görelim. Geldi mi? Doğrulama gelmedi. Bekliyoruz hala. MS'imiz kaç gelecek? Önemli çünkü arkadaşlar. Yani 50 MS'in altında iseniz solo madencilik yapmak mantıklı diyorlar. Solo madencilik esnasında hard diskinizin kuvvetli olması gerektiğini söylüyorlar. İnternet hızınızın iyi olması gerektiğini söylüyorlar. Evet, 17 milisaniye gene geldi. 17 MS. Yukarıda da vardı 17 MS zaten. Yani demek ki benim İstanbul havuzuna Ankara'dan bağlantı, yani doğrulama geldiği anda 17 milisaniyede tepki veriyor. Benim cihazım gayet iyi bir rakam bu. Şimdi bir de 2miners havuzuna bakalım. Buraya da MS sürem 59 milisaniye bakın. 59 milisaniye gelmiş en son doğrulamalar. Yeni doğrulamalar gelsin bakayım bir. Ha, bu arada bir tane doğrulamayı da kaçırmışız arkadaşlar. Bakın 344 tane gelmiş. 343 taneyi doğrulamışız. Bir tane kaçırmışız. Kaçırdığımız bloğun sonuysa çok kötü yani. 1 saat 22 dakikadır kazıyor. Bakalım yeni bir MS atsın. Videoya da araya girdim böyle. Çünkü biraz kötü olduğu gibime geldi. En azından doğru bilgileri verelim ki iyi olsun. O tarafta 17 milisaniyeydi. Buralarda da 60-57 arası gelecek gibi. Çünkü gelmiş yukarıda gördüm birkaç tane.
Gene o civarlarda gelecek gibi düşünüyorum. Bakalım bir tane MS atsın, bir doğrulama gelsin. Evet geldi. 57 milisaniye iyi rakam. Yani 50'nin altında olmak gerekiyor dediler, diyorlar makalelerde. Biz de 57 milisaniye, yani 7 milisaniye çok bir şey fark ettirir mi? Belki önemlidir ama ya bence denenebilir. İki havuzda denenebilir arkadaşlar ama diğer tarafta Hero Miners Türkiye'de şansımız çok daha fazla gibi gözüküyor. Bence iki Miners'ı ve Hero Miners'ı aynı anda da değerlendirebilirsiniz. Şimdi geçiyoruz. Neye geçtik arkadaşlar? Hero Miners için şablonu oluşturalım baştan. Şimdi zaten cüzdan oluşturmayı öğrendik. KuCoin'e zaten hesap açmayı, doğrulamayı bildiğinizi varsayıyorum. Geldim arkadaşlar File Shells'e havuz şablonumuzu baştan oluşturuyoruz arkadaşlar. Wallet'ımız var zaten. Şuradan Coin gene ERG seçtim. Wallet'ım MgM Kripto YouTube diye az önce oluşturmuştuk. Şimdi arkadaşlar neyi seçeceğim? Hero Miners'ı seçeceğim. Hero Miners'ın burada havuzları mevcut. Bakın Türkiye İstanbul havuzu. İstanbul'da herhalde bu sunucuyla benim bir arkadaşım hemen hemen aynı mahallede oturuyorlar herhalde. 8 milisaniye ile gönderiyor. Yani 8 milisaniye. Çok inanılmaz bir rakam. Herhalde aynı mahalledeler. Sonra Almanya'yı seçiyorum. Sonra Finlandiya'yı seçiyorum. Buraların bana yakın olduğunu düşündüğüm için ardından Apply'yi dedim. Birinci sıraya İstanbul'u koyduğum için rigim ilk önce İstanbul havuzuna bağlanacak. Eğer İstanbul havuzunda sorun yaşarsa Almanya, Almanya'dan sonra Finlandiya. Kazıcıyı gene ben T-Rex seçiyorum. Şimdi Hero Miners'ı oluşturduk değil mi arkadaşlar? Hero Miners'ı oluşturduk. Bunun da ismini Hero Miners deneme diye koyayım. Evet koyduk. Peki şu anda oldu mu? Olmadı. Niye? Bakın buradaki wallet adresimiz şu an Hero Miners'a gitse bile kazmayacak durumda. Yani gider havuz hesabına kazar. Normal havuz hesabına. Burada yapmamız gereken bir şey var arkadaşlar. Şimdi ERG gene seçili. Şuraya bakın. Küçük harflerle solo 2 nokta yazdım. Ardından cüzdan adresimi yapıştırdım. Hero Miners'ta solo madencilik yapmak istiyorsanız bunun başına solo 2 nokta koyup ardından cüzdan adresinizi boşluk bırakmaksızın yapıştırmanız gerekiyor.
Hero Miners İstanbul Ergo Solo diyeyim. Gene burada geldim. Bunun etkili olup olmadığını bilmiyorum ama makalelerde etkili olduğunu söylüyorlar. O yüzden bu şekilde ben de hareket ediyorum arkadaşlar. Evet. Artık wallet'ımız hazır. Solo 2 nokta yazmayı unutmadık. Ardından geldik Hero Miners'ı seçtik. Ardından ben T-Rex kullanıyorum. T-Rex Miner'ı seçtim. Hero Miner deneme diye de not aldım havuz şablonunun ismine. Ve şu anda havuz şablonum oluşturuldu arkadaşlar. Şuradan gene geldim. Bu rigimi seçtim. Rig'i seçtikten sonra rokete bastım. Ergo'yu seçtim. Genelde en alta düşüyor ama evet şuraya düşmüş. Bu sefer ikinci sırada. İkinci sırayıdakini seçtim. Apply dedim. Ve şu anda rigim artık havuza gitmeye başlayacak. Şuradan izleyelim bakalım. Linki verdi. Linke girdim. Yeniden miner yazacağım. Enter'a bastım. Evet, şu an bağlanmaya başladı. Anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Video uzun oldu ama detaylıca anlattık. Bir içerik oluşturmuş olduk arkadaşlar. Rigim artık Hero Miners'ta kazmaya başladı. Hero Miners havuzunu da göstereyim şöyle. Bakın burası Hero Miners havuzu. Buradan pool'ları seçebilirsiniz. Ben geldim Ergo'yu seçtim arkadaşlar. Ergo'yu seçtikten sonra alttan cüzdan adresinizi ekliyorsunuz ve bakın burada MH'larınız vesaire her şey gözüküyor. Keşke şöyle videoyu yaparken tık diye bir tane blok bulsa da böyle hoşumuza gitse, değil mi? Ne güzel olur. <laughs> Çok mu şey istiyoruz? <clears throat> Olmaz diye bir şey yok ama tabii ki şu an olmayacak gibi gözüküyor. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı bol bereketli kazançlarınız olsun. Bay bay.